Cinniler keçi, yılan e, şekline girebilirler. Çeşitli hayvanlar suretine de girebilirler. E, Ebussü'ud Efendi Hazretlerinin bir <clears throat> cin hikayesi var değil mi efendim? Ebussü'ud Hazretleri Çorum'un İskilip kazasından gelmiş İstanbul. Medresede talep olacak. Baş müderris demiş ki, evladım seni talep olarak alalım. Ancak senin burada evin barkın var mı? Yok hocam, benim evim barkım yok. Hiçbir tanıdığın yok mu evladım? Yok efendim. Benim Allah'tan başka tanıdığım kimse yok. Allah Allah, oğlum nerede yatacaksın sen? Efendim ben bir caminin köşesine kıvrılır yatarım. Olur mu oğlum? Olur mu öyle ya? Senin Hicri Kamer üç yüz elli dört miladi üç yüz altmış beş gününde ders okuyacaksın. Yazı var, kışı var. Hocam siz bilirsiniz. Demiş, bu medresede bir oda var. <clears throat> Ama tekin bir oda değil. Memerül cindir. Cinnilerin uğrak yeridir. Sen orada kalabilirsen kal. Ben kalırım orada hocam demiş. Gündüz emsile-i muhtelifeyi öğrenmiş. Akşam Nasra yansur nasran fevve nasirun ve zâke mensurun lem yansur lemma yansur ma yansur la yansur la yansur li yansur unsur la tansur mensur minsar nasrete nusrete nusayru nasrı nasra yansur mansur ve yansur bi diye çekerken bir horoz geçmiş. Geç lan demiş. Nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasrata, nasarna, nasrata, nasrata, nasratım derken bir koyun geçmiş. Geç lan. Sen de demiş. Yansuru, yansurani, yansurune, tansuru, tansurani, yansuruna derken bir yılan geçmiş. Hemen tevhüre kapılmış, rahleyi bir fırlatmış, yılanı başından vurmuş, yılan orada kıvrılmış ölmüş. O arada zaptiyeler gelmişler, ulan katil demişler. Sen nasıl öldürürsün bizim arkadaşımızı? Kollarından yakalamışlar, yürü mahkemeye. Bırakın ya beni, ben kimseyi öldürmedim. Derdini hakim anlatırsın demişler. Götürmüşler cinnileri mahkemesine. Bir reis, iki aza oturuyorlar. Reis bey, bu adam bizim bir arkadaşımızı öldürdü. Katildir.
Cürmü meşhut yaptık. Kısas talep ediyoruz demişler. Yalan söylüyorlar hakim bey demiş. Ben kimseyi öldürmedim. Öldürdü hakim bey. Hayır öldürmedim. Sorun kendisine, bir yılan öldürdü mü öldürmedim. Sen bir yılan öldürdün mü demiş. Ben yılan öldürdüm demiş. Gördünüz mü hakim bey kendi ağzıyla itiraf etti. Efendim bizim şeriatımızda yılan öldürmek caizdir demiş. E bir tetkik edelim bakalım demiş. Mahkeme reisi, cinni hakim, kim demiş? Şemsül Eyyim Es-Seraksi Hazretlerinin otuz ciltlik Mebsut kitabını getirecek. Biri el kaldırmış. Ben getireyim reis. Getir demiş. Hemen hop getirmiş koymuş masaya. Kim demiş? Melkül Ulema el-Kasani'nin on ciltlik Bedai'us Sanayi fi Tertibi Şerai isimli kıymetli fıkıh kitabını getirecek. Bir daha parmak kaldırmış. O da ben getireyim efendim. Peki bu vazifeyi de sana verdim. Hop! Hemen o da getirmiş koymuş masanın üstüne. Bir anda getiriyorlar ya Kemal abi ya. Peki demiş kim? Kemalüddin İbn Hümam'ın Fethül Kadir'ini getirecek. sekiz ciltlik, dokuz ciltlik, on ciltlik baskılar var. Bir parmak kaldırmış, onu da ben getireyim. Peki o vazifeyi de sana verdik. Hemen hop demiş getirmiş koymuş o da. Şimdi fihristleri karıştırıyorlar. Orada bir madde geçmiş. Beyaz olan ve düz giden yılan cinnidir. Buna irci' biiznillah, Allah'ın izniyle geri dön denilir. Dönmezse öldürülür. Şimdi Ebussûd Efendi Hazretleri fe yuktelü ibaresini duyunca ah demiş, bak gördün mü orada öldürülür yazıyor demiş. Ama cinniler demişler ki hakim bey tamam da irci biiznillah der, dönmezse efendim öldürülür diyor. Bu bizim arkadaşımız irci biiznillah filan demedi, kafaya rahleyi indirdi. Hakim bey ben o hükmü bilmiyordum, ben öldürülür hükmünü biliyordum demiş. Azıcık dışarı çıkın bakalım, çıkmışlar. Ne yapalım ya? E, demiş adam mertçe söyledi ya, ben yılanı öldürdüm diye. Öbür hükmü de bilmiyordum dedi. Herhalde bilseydi irci biiznillah derdi, bilmiyormuş. Gerçekten bilmiyormuş. Berat verelim demiş. Şimdi hükmü açıklayacaklar. Demiş delikanlı, bundan sonra beyaz düz giden bir yılan görürsen ona irci biiznillah diyeceksin. Baş üstüne hakim bey. <laughs> Hiç ihmal etmem artık o işi. Öbürlerine de dönmüş. Bir daha bu hükmü bilmeyenlerin yanına siz de yılan şeklinde gelmeyin, kafanıza rahleyi yersiniz demiş. Berat demiş.
Ebussûd Efendi Hazretleri bir bakmış ki insanlar aleminden başka bir de cinniler alemi var ya. Vay anasına vay demiş ya. Bir de bu alemi öğrenelim. Abi o mevzulara bir dalmış. Müftü Sakaleyn, Şeyhülislam <coughs> Ebussûd Efendi Hazretleri olmuş ya.